Çözüm süreci demişken bir de çözüm sürecine bakalım. Şimdi bir süreç var ama buna kimse yeni bir süreç demiyor. İşte tartışma ortamı, işte ne bileyim bilmem ne ortamı filan ama süreç kelimesini kullanmak istemiyorlar. Sonunda bu süreci yürüten kişi, yani MHP lideri Devlet Bahçeli, sürecin de adını koydu.
Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın.
22 Ekim'de bu cümlelerle yaptığı çağrının adını da kendi koydu. Meclis kürsüsünden hem İmralı'ya hem de DEM Parti'ye seslenen Bahçeli başlattığı süreci huzur içinde terörsüz Türkiye ifadesiyle tarif etti.
İmralı ile DEM grubu arasında yüz yüze temasın gecikmeksizin yapılmasını bekliyor. Çağrımızı kararlılıkla tekrarlıyoruz.
Öcalan'ı meclise davet etti. Umut Hakkı, İmralı ile DEM Parti'nin görüşmesi önerisi. Son 40 günde birden fazla önerinin mimarı oldu Bahçeli. Öcalan çağrısını neden yaptığına açıklık getirdi. Birçok soruyla yanıt bekleyen süreci geometri üzerinden örneklendirerek anlattı.
İki nokta arasındaki en kısa çizgi bir doğru parçasıdır. İmralı A noktası ise DEM B noktasıdır. Bu iki nokta arasında doğrudan irtibat sağlanmalı.
Sözümün arkasındayım ve teklifimde ısrarlıyım.
Devlet Bahçeli durduğu yerin altını İmralı'yla DEM görüşsün diyerek çizerken gözlerin çevrildiği adres Adalet Bakanlığı, DEM Parti eş genel başkanlarının 10 günü geride bırakan İmralı'yla görüşme dilekçesine olumlu ya da olumsuz yanıt hala verilmedi.
Şimdi gelen birçok mesaj var. Mesaj çok okuyamadım. Sedat Bey diyor ki YouTube'dan göndermiş. Esad orada bir dengedir. Esad giderse daha büyük sıkıntılar bizi bekliyor. Düşünsenize. Yani eli kulağında gibi, yani bir anlaşma eğer olmayacak olursa 53 yıllık Esad yönetimi Suriye'yi bırakmak zorunda. Suriye'yi nasıl bir düzen bekleyecek? Suriye haritası ne olacak? Bugünkünden daha iyi olacağını söyleyemeyiz diye düşünüyorum. Ahmet Yavuz, bakın Ahmet abinin şöyle bir tespiti var. Asker kökenli. Her kriz diyor öğreticidir. Suriye krizi adeta döverek öğretiyor. Yeni Suriye yolda ve eski Suriye'yi yani 2011 öncesini artık mumla arayacağız diyor. Yani bugünkünden zor bir süreç olacak, bugünkünden zor bir Suriye olacak, bugünkünden zor o Suriye bütün bölgeyi etkileyecek. Peki şunu diyebilirsiniz ya Fatih, Suriye'den sonra hedef ne? Büyük bir ihtimalle işte bu koalisyon gücü dedikleri Amerika ve tabii ki işbirlikçisi veya bölgedeki jandarması artık İsrail oldu, Irak. Irak'ı da bu şekilde halletmeye çalışacaklar. Ardından İran.
Ve nihai hedef zaten İran. Tabii İran'da neler olup biteceğini de orada da bir iç karışıklık çıkaracaklar. Belki provasını Suriye'de yaptılar. Bu tatbikatın aynısını, bu pratiğin aynısını gidip İran'da veya Irak'ta da yapacaklar. Göreceğiz. Zaman bize çok şey gösterecek. 20 Ocak'tan sonrası çok daha hepimiz için, bu bölgede yaşayan insanlar için heyecanlı olacak. Altuğ demiş ki Siyonistlerin ağzı dili olma diyen kişinin Yahudi üstün madalyası var. Gel görüşelim. Erdoğan'ı kastediyor. İşte kimileri Erdoğan'a destek veriyor, kimileri vermiyor. Bakın Hayati Bey de diyor ki gel görüşelim, gel görüşelim. Bu akşam nereden buldun diyecek olursanız Erdoğan Esad'a diyordu gel görüşelim ama beni dinlemedi diye. Sayın Portakal, gak diyene cop, guk diyene cop. Bu ülkede özgür, korkmadan konuşabilen insanların başına neler geliyor? Şimdi onlar da ülkenin özgür olduğunu düşünüyorlardı. Onlar da aslında protestolarını yaparak başlarına bir şeylerin gelmeyeceğini düşünüyorlardı. Onlar mülakat mağduru öğretmenlerdiler. Milli Eğitim Bakanlığı'nın önüne gittiler dün akşam ve orada seslerini duyurmaya çalıştılar. Bir devlet görevlisi geldi. Polis. Dedi ki sınırları aşıyorsunuz ama dedi. Daha sonra ortaya çıkan görüntülerde acaba sınırları aşan kimdi?